Bugünkü rotamız Anavarza Kalesi. Bölgeye girer girmez samimi ve sıcak bir selamla karşılanıyoruz. Adana'nın Kozan ilçesinde Dilekkaya köyü mevkiinde yer alan bu tarihi miras, içinde kalenin de bulunduğu dönemin en büyük metropollerinden birisi olan Anavarza Antik Kenti. iki yüz metre yükseklikteki kaleye tırmanmadan önce hazırlıklarımızı tamamlayıp yolculuğumuza başlıyoruz. Hedefimiz en zirvede gördüğünüz o beyaz noktaya ulaşmak. Roma İmparatorluğu devri öncesi net bir bilgi bulunmamakla birlikte milattan önce on dokuz yılında İmparator Augustus tarafından ziyaret edilerek canlandırılan bir bölge olmuş. Diğer bir ismiyle Anabarzus, iki yüz metre kaya yüksekliğinde yer almakta ve ismini eski Farsça'da Nabarza, yenilmez anlamına gelen kelimeden aldığı düşünülmektedir. Kente ait tarihi merdivenleri kullanarak kaleye ulaşabiliyorsunuz. Fakat zaman içerisinde tahrip olan bu merdivenler yetersiz kaldığı noktada kayalıklardan destek alarak ilerlemeniz gerekiyor. Bu sarp alanı motosiklet ekipmanlarıyla çıkmak da benim için oldukça yorucu oldu. Bu antik Kilikya şehri milattan sonra ikinci yüzyılın sonlarında Septimius Severus'la Pescennius Niger'in savaşına tanıklık etmiş. Milattan sonra beş yüz yirmi beş beş yüz yirmi altı yıllarında büyük bir deprem yaşayan kent, İmparator Justinianus tarafından onartılarak Justinianopolis ismiyle onurlandırılmış.
Evet. Yol bitti. Biz de bittik.